Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sürgülü mutfak kapısına menfez deliği açmışlar. Oraya menfez kapağı takacağız. Menfez kapağını zamanında silikonla tutturmuşlar ee, ve bu da zamanla atmış. Plastik malzemeler genelde e, şey tutmuyor arkadaşlar. Silikon tutmuyor. Dolayısıyla da e, yerinden atıyor. Peki bunun vidalı tipleri var. Ondan niye takmamış derseniz, sürgülü kapımız e, camı süpürerek gittiği için, yakın bir seviyede gittiği için, yani e, karşı tarafa gidip hava kaçağı meydana getirmesin diye cama sürtünerek gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla da e, arka tarafına bir kapak, e, vidalı kapak uygulaması yapamıyoruz. E, biz de nasıl yapacağız? Öncesinden şu, e, vidalı tiplerde şöyle bir çubuk atıp ortasını delip karşı tarafından vidayla e, tutturma işlemi yapıyorduk. Şimdi öyle yapmayacağız. Şimdi e, baca kapağı e, temin ettik. Zaten onun üç tane tırnağı var. Buralara geçiriyoruz. O tırnaklar tutuyor. Ama ekstradan da şuralardan e, o tırnaklara vida atarak menfez kapağımızı sabitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi kullanacağımız menfez kapağı bu. Bakın üç tane tırnağı var ve aynı zamanda da istediğimiz zaman e, menfezimizi kapatıp açabiliyoruz. E, bizim evimize doğal gaz olduğu için böyle bir menfez deliği açmışlar. E, biz evdeyken mutlaka ocağı kullanırken e, bu pozisyona getiriyoruz. E, başka bir yerlere gittiğimizde, yani evin içinde yaşamadığımız zamanlarda e, toz pislik girmesin diye e, şu kapalı pozisyona getirip o şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Hadi yerine takalım. Şimdi menfez kapağımızı bakın şöyle yerine koyduk ve iyice de e, buraya yapıştı dostlar. Evet arkadaşlar, Ömer arkadaşımdan e, rica edeyim. E, vidayı atsın.
İttir üstten.
Bastıracı.
Üstten bastır reis. Dur.
Evet, damağın da tam yerine geçmesini dikkat etmemiz lazım. Evet. Süpersin. Aynı şekilde üç bacağı birden tutturacağız. Dediğim gibi e, maalesef silikon bunu e, bırakıyor arkadaşlar. O yüzden vidayı kaçırıyor. Vidayı kaçırıyor Ömer Öztürk.
Ee, şey çok sıkışıyor ya, cama gelecek diye.
Evet evet, yan geliyor. Daha sakin.
Ne yapayım
İkinciyi de düşürüyor.
Gözler üzerimdeyken çalışamıyorum.
Evet, kamera açıkken heyecan yapıyorum diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş yavaş. Evet, yeter yeter, bir yere kaçmaz zaten. Evet, üçüncüyü de
Takmadan düşürüyor.
Evet. Kayacak çünkü. Ee, arkadaşlar yatay durduğu için elime, elime geçirme bakalım birazcık.
Şuradan bir geçse tamam. Hı.
Evet. Şimdi harikasın. Diğerlerini de gevşettik arkadaşlar. Ee, en son bir taneyi takamayınca. Evet, işte bu. Şimdi arkadaşlar, evet, işlemimiz tamamdır. Alt tarafı da güzelce e, öpüştü.
Çiziyorsa yapıyor.
Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın.
Kısa.
Hoşça kalın dostlar.